İyi akşamlar sevgili izleyenler. AkademiX T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ve işte karşınızda bu haftaki haberlerimizin satır başları.
İki yılda bir düzenlenen oksidatif stres, kalsiyum sinyali ve T R P kanalları Dünya Kongresi Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Bitüm ve asfalt karışımları için iklim değişikliği etkisine dayalı yaşlandırma protokolünün yapay zeka ile geliştirilmesi adlı proje desteklenmeye hak kazandı. Deprem öncelikli kombine afetlere dirençli kentsel planlama ve tasarım eğitimi düzenlenecek. Detaylar haberimizde. Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi yetenek sınavı gerçekleştirildi. Adaylar heyecanlarını paylaştı. ARDEB, BİDEB ve TEYDEB tarafından desteklenen projelerde öğrencilere yapılan burs ödemelerine ilişkin aylık üst limitler güncellendi. Hepsi ve daha fazlası az sonra AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.
Süleyman Demirel Üniversitesi Nörolojik Bilimler Uygulama ve Araştırma Merkezi öncülüğünde bir kongre düzenlendi ve işte kongrenin detayları ekranlarınızda.
Süleyman Demirel Üniversitesi Nörolojik Bilimler Uygulama ve Araştırma Merkezi ve B S N Sağlık Analiz ve Ar-Ge Şirketi tarafından ortaklaşa iki bin altı yılından beri her iki yılda bir oksidatif stres, kalsiyum sinyali ve T R P kanalları Dünya Kongresi düzenlenmektedir.
Gerek ulusal gerekse uluslararası alanda birçok etkinliğe ev sahipliği yapan Süleyman Demirel Üniversitesi Nörolojik Bilimler Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından sekizincisi düzenlenen sekizinci Oksidatif Stres, Kalsiyum Sinyalleri ve T R P Kanalları Dünya Kongresi'ne Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi aracılığıyla ev sahipliği yaptı.
İstiklal Marşı ve açılış konuşmalarıyla Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde başlayan kongreye katılım sağlayan kişiler, kongrenin bilim alanına önemli katkılar sağlayacağını dile getirdi.
Öncelikle e, Süleyman Demirel Üniversitesi'nin böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmasından dolayı e, ekibi kutluyorum. E, şehrimize, ülkemize e, davet ettikleri e, katılımcılarla e, bilime, e, bilim dünyasına bir katkı sunan bir organizasyon. Dolayısıyla e, öncelikle rektörümüz olmak üzere emeği geçen tüm katılımcıları, e, tüm e, komite üyelerini Isparta Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen e, ve şahsım adına e, hoş geldiniz diyorum.
Buraya e, Sayın Profesör Doktor Mustafa Nazıroğlu e, hocamızın davetleriyle e, katıldım.
E, tabii oksidatif stres e, ve iyon kanallarıyla ilgili e, bir kongre, önemli bir kongre. E, Mustafa Hocam da açılış konuşmasında ifade ettiler. E, bu alanda yapılan tek kongre. E, dolayısıyla dünyadan e, çok fazla katılımcı var, on üç ülkeden katılımcı var.
First of all, I love Turkey. This is a beautiful, wonderful country where from the very beginning, when the Republic of Turkey has been founded, Atatürk, the founding father, paid a lot of attention to the development of science. And since then, Turkey represents a place where not only science develops, but it has, this development has a huge international flavor. So many meetings uh, happen here, and many Turkish scientists go abroad, and Turkish scientific community in the world is one of the most respected and successful communities. A congress like this is very important to push forward the field of biotechnology, biomedicine, and hopefully there'll be ideas about new drugs and new technologies.
Gerçekten e, dünya genelinde bir katılım var. yirmi dört katılımcı var on üç ülkeden. E, tanışma fırsatı bulduk farklı alandaki hocalarımızla.
Kongrenin burada olması, Isparta'da olması bizim açımızdan çok güzel bir şey. Ben de Isparta mezunuyum. Ee, Van'dan katılıyorum ama e, yani bir tarafımız hep Ispartalı. Özellikle dünya çapında bilim adamlarının katılması e, ve e, kongrenin ev sahipliğinin Türkiye'de olması bizim açımızdan çok güzel bir şey.
Düzenlenen kongrede bilim insanları bir araya gelerek güncel çalışma sonuçlarını derinlemesine tartıştı.
Sıradaki haberimiz Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Serdal Terzi'nin yürüttüğü proje hakkında.
Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Serdal Terzi yürütücülüğünde gerçekleştirilen bitüm ve asfalt karışımları için iklim değişikliği etkisine dayalı yaşlandırma protokolünün yapay zeka ile geliştirilmesi başlıklı proje, TÜBİTAK bin yetmiş bir Uluslararası İkili İşbirliği Destekleri kapsamında yirmi beş sıfır altı Hindistan Bilim Sanayi Kurumu ile İkili İşbirliği Programı tarafından desteklenmeye hak kazandı. Proje hakkındaki detayları Profesör Doktor Serdal Terzi AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Bu Hindistan'la olan çağrı aslında şöyle bir yapay zeka çağrısı. Yani sadece yapay zeka temalı projeler destekleniyor. Ee, ve bizim projemizde e, yapay zeka ile gelecekteki bu küresel iklim değişikliğinin e, karayollarına etkisini azaltmaya dönük bir araştırma. En az bir üniversite ile bir özel sektör firmasının olması gerekiyor. Hem Türkiye tarafında hem de Hindistan tarafında. Bizim de burada bir ortak partnerimiz var. EMAK firması, Bursa merkezli. Firma bizim laboratuvarda yaptığımız denemeleri e, Sanayide uygulayacak, e, büyük ölçekli yollarda uygulayacak. Biz bu proje kapsamında e, öncelikle gelecekteki iklim değişikliğini tahmin edeceğiz yapay zekayla. Sonrasında da mevcut e, Türkiye'deki şartnamelere göre yapılmış olan yolların gelecekteki bu iklim değişikliğinden nasıl etkileneceğini laboratuvar ortamında hızlandırılmış testlerle e, görmeye çalışacağız. Sonrasında da e, küresel iklim değişikliğinden en az etkilenecek şekilde yeni bir yol tasarımı e, önereceğiz. Bir şartname önereceğiz. E, Türkiye için ayrı, Hindistan için ayrı, iki ayrı şartname ortaya çıkacak ama e, çalışmaları birlikte yapacağız. İşin bir kısmını biz, bir kısmını Hindistan tarafı üstlenmiş olacak.
İki ülke ekibinin otuz altı ay sürmesi planlanan ortak çalışma neticesinde Türkiye ve Hindistan için ortak bir yapay zeka geliştirilmesi planlanıyor.
Son dönemlerde oldukça gündemde olan konulardan bir tanesi de doğal afetler. Bu doğrultuda kombine afetlere dirençli kentsel planlama ve tasarım eğitimi verilecek.
Süleyman Demirel Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Erkan Polat yürütücülüğünde hazırlanan Deprem Öncelikli Kombine Afetlere Dirençli Kentsel Planlama ve Tasarım Eğitimi, TÜBİTAK yirmi iki otuz yedi A Bilimsel Eğitim Etkinlikleri Desteği Programı kapsamında destek almaya hak kazandı. Profesör Doktor Erkan Polat, yirmi iki otuz yedi A projesinin detaylarını ve kombine afetin ne olduğunu dile getirirken, depremle birlikte başka bir afet meydana gelirse ne olur sorusunun cevabını da AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Bu proje bir eğitim programı aslında. Deprem öncelikli kombine afetlere dirençli kentsel planlama ve tasarım eğitimi olarak kurgulandı. E, tabii son yıllarda biliyorsunuz deprem e, hayatımızın oldukça içinde. O yüzden m, önemli olduğunu düşündüğümüz bir konu ve geniş bir ekiple aslında bu projeyi yürütüyoruz. Dört farklı üniversiteden dokuz tane öğretim üyesi arkadaşımız var. Aslında deprem öncelikli olmamız, TÜBİTAK'ın daha önce bin bir projesini e, kurgulamıştık. Onunla ilişkili. O yüzden zaten destek aldı. Ee, burada belki sizin kafanızda soru olabilecek şey kombine afet. Kombine afet nedir? Burada işte projeyi özgün kılan şey de şu. Aslında e, yakın zamanlarda hatırlarsanız İzmir depremi geçirdik. Bu İzmir depreminde e, biliyorsunuz taşkın sel meydana geldi arkasından. Pandemi yaşandı. E, çok yeni biliyorsunuz Şubat'ta yaşadığımız Kahramanmaraş depremi var ki orada da hemen deprem sonrasında e, İskenderun'da özellikle deniz yükselmesi oldu. Yine sel, taşkın hala şu anda yaşanıyor. Ve e, bununla ilgili o kadar çok örnek var ki çoğaltabileceğimiz. E, ve Covid on dokuz yaşadık biliyorsunuz. Tüm bunların hepsi bir araya gelince aslında kombine afet dediğimiz şey depremle birlikte başka bir afet meydana gelirse ne olur?
Bu soru projenin de ana çıkış e, eksenini oluşturuyor aslında.
Dört farklı üniversiteden alanında uzman dokuz akademisyen ile beş on Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında çevrim içi gerçekleştirilecek eğitime başvuru yapan kişilerin arasından planlama ve tasarım alanındaki üç bölümden yirmi dört öğrenci eğitime katılmaya hak kazandı. Projenin detaylarına kombine afet nokta s d u nokta edu nokta t r adresi üzerinden ulaşabilirsiniz.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde geçtiğimiz hafta yetenek sınavı heyecanı yaşandı. iki yüz doksan yedi adayın katılımıyla Spor Bilimleri Fakültesi yetenek sınavları tamamlandı. Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Yetenek Sınavı dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Atatürk Spor Salonu'nda başladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Yetenek Sınavı dört Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başladı. Sınav için üç gün boyunca toplamda iki yüz doksan yedi öğrenci parkura çıkacak.
Yetenek sınavı ilk iki gün yüzer, üçüncü gün ise doksan yedi adayın katılımıyla üç grup halinde sürecek şekilde gerçekleştirildi. Yetenek sınavının nasıl gerçekleştiği ve bölüm kontenjanları hakkındaki detaylı bilgileri Spor Bilimleri Fakültesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Mahmut Alp, AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Sınavımız güzel gidiyor, hiçbir problemimiz yok. Bu sınav sonucunda üç bölüme öğrenci alacağız. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümüne yirmi kız yirmi erkek alacağız. Spor yöneticiliği bölümüne aynı şekilde yirmi kız yirmi erkek alacağız. Antrenörlük eğitim bölümüne de elli öğrenci alacağız. İnşallah adaylar için güzel bir sınav gerçekleştiriyoruzdur. Ee, adalet ilkesine hiç ödün vermiyoruz. Şeffaflık canlı yayında herkes izleyebiliyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Yetenek Sınavı için parkura çıkan adaylar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Çok heyecanlıyım, mutluyum ve arkadaşlar, giren arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Aslında pek heyecanlı değilim. Yani artık yüzüp kuyruğuna geldiğimden dolayı çok fazla böyle bir heyecanım veya bastırmaya çalıştığım bir duygum yok. Ya aksine başaracağıma inanıyorum ve arkadaşlarımla beraber bu işi yapacağımıza da inanıyorum ben.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Heyecanlıydım tabii ki. İnşallah olur diyelim.
İkinci denemem, yine de heyecanlıyım. Bugün burada olmak da çok keyifli. Arkadaşlarıma da başarılar dilerim. Umarım herkesin gönlünce olur.
Gireceğiz, kazanacağız, çıkacağız.
Adıyaman'dan geliyorum. Aslında hiç BESYO demek gibi bir fikir yoktu aklımda. Ama benim çok yakın ve kadim bir dostum depremde vefat etti. Sırf onun için gelip denemek istedim. Onun için yapmak istedim.
Bizler de AkademiX T V ailesi olarak sınava katılım sağlayan adayları tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. TÜBİTAK ARDEB, BİDEB ve TEYDEB tarafından desteklenen projelere ilişkin burs miktarları üst sınırları güncellendi. Detaylar ise haberimizde.
Araştırma Destek Programları Başkanlığı, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu ve Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı tarafından desteklenen projelerde öğrencilere yapılan burs ödemelerine ilişkin aylık üst limitler güncellendi.
Desteklenen projelerde yer alan bursiyerler herhangi bir kamu kurum kuruluşundan aylık burs almaları durumunda TÜBİTAK tarafından belirlenen aylık burs üst limitleri dahilinde herhangi bir kesintiyle karşılaşmayacak. Burs üst limitleri ücret karşılığı çalışmıyor ise ön lisans lisans öğrencileri için aylık üç bin Türk Lirası, yüksek lisans öğrencileri için aylık on bin Türk Lirası, doktora öğrencileri için aylık on dört bin Türk Lirası ve doktora sonrası araştırmacılar için ise aylık on dokuz bin Türk Lirası. Bursiyerin ücret karşılığı çalıştığı durumda ise yüksek lisans öğrencileri için üst limit aylık üç bin Türk Lirası, doktora öğrencileri için ise aylık dört bin iki yüz Türk Lirası olarak belirlendi.
Bu haftada AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.